Herkese merhaba, Erenlehersey kanalına hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir tatlı yapacağım. Yaz tatlısı, yaz keki, şeftalili kek yapacağız. Hadi gelin yapımına geçelim. Malzemelerin zaten bir kısmı burada görünüyor. Hemen bunları kenara alıyorum ve tarifime geçiyorum. Ee, üç yumurtamız var. Onu kabıma ekliyorum. Bu arada açıklamalarda gerekli malzemeler yazıyor olacak zaten. Oradan da bakabilirsiniz. E, tarifte bir buçuk su bardağı diyor ama ben bir su bardağı ve çeyrek bardak şeklinde şekerimi ölçü olarak baz aldım. Ve bunları bir güzel çırpacağım. Bu arada fırınımızı önceden yüz seksen dereceye ayarlamamız gerekiyor. Alt üst şekilde yumurtalarımız köpürene kadar şekerle çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi yumurtalarımızla şekerimiz bir güzel karıştı. Bir su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bir su bardağı sütüm var. Onu ekledim. Şöyle birazcık karıştırıyorum. üç buçuk su bardağı unum var. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğim tabii ki. Ve bir pakette kabartma tozum var. Tozun, <laughs> senin tozun. Onu da ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, videoyu beğenmenizi ve yorum yapmanızı rica ediyorum. Bütün unumuzu yavaş yavaş çırparak kabımıza ekliyoruz. Spatula ile yoluma devam edeceğim. <laughs> Spatula ile bütün unumu bir güzel yedirdim. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor kek harcım. Ben cam bir kase, cam bir kapta yapmak istedim. Yağladım sıvı yağ ile kalıbımı ve harcımı şimdi pişirme kabıma boşaltıyorum.
Hamurumu çırptıktan sonra şeftalilerimi doğradım. Hemen önce doğradım ki çünkü sulanmasın ve kendinden geçmesin diye bu şekilde hazırladım. Hadi şöyle el lezzeti de değmeden olmaz diyerekten şeftalilerimi şöyle gelişi güzel küçüklü büyüklü doğradım. Bunları da şu şekilde kek harcımın içerisine atıyorum. Siz nektari de kullanabilirsiniz. Ama şeftali biraz daha yumuşak ve sulu olduğu için ıslak ıslak bir kek olacaktır bu. Islak bir kek seviyorsanız kesinlikle şeftali kullanmanızı tavsiye ederim. Bol meyveli tam bir yaz keki. Muhakkak deneyin. Eminim çocuklarınız da bayılarak yiyecektir. Tarifi yine Instagram'dan gördüm ve ilk gördüğüm anda denemek istedim ve hemen ilk fırsatımda hemen sizlerle de paylaşıyorum. Dediğim gibi yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırınım çalışıyor şu anda. Şeftalilerim bitmek üzere, bunları da ekleyip hemen fırınıma göndereceğim. Tepsimizi fırına veriyoruz. Kekimiz yaklaşık otuz beş dakika pişti. Şöyle gördüğünüz gibi muhteşem, renkli, güzel bir kek oldu. Biraz ılımasını bekleyeceğim. Ilıdıktan sonra üzerine pudra şekeri serpiştireceğim ve tadım aşamasına geçeceğiz. Kekimiz ılıdı. Şöyle ne kadar yumuşak olduğunu keserken anlarsınız diye kesiyorum. Kenarlarının çıtırtıları çok güzel ve iç dolgusu yumuşacık bir kek oldu. Şimdi şuradan da keselim. Tadına bakmak için aşırı sabırsızlanıyorum. <laughs> Ama biraz daha soğuması gerekiyor. Pudra şekerini serpeceğim şimdi ve sunuma hazır hale gelecek.
Şöyle üzerine çok yoğun olmayacak şekilde pudra şekeri serpmeniz yeterli olacaktır. Sevenleriniz varsa üzerine tarçın da ekleyebilirsiniz ama ben şeftalinin tadını almak istediğim için üzerine sadece şu şekilde pudra şekeri serpiyorum. Ve kekimiz tadıma ve yemeğe hazır. Kekimiz ılıdı. Şöyle tabağıma aldım. Şimdi en sevdiğim kısım tadım aşamasına geçiyoruz. İçi yumuşacık. Kenarları çıtır çıtır olmuş. Şeftalinin tadı çok güzel geliyor. İçi gerçekten yumuşacık ve ıslak. Bayıldım. Kesinlikle yapın ve yiyin, siz de sevdiklerinizle paylaşın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.